Hadi geçelim.
Sevgili hocam, kıymetli hocam. Kabızlık başımızın belası. Canımızı çok yakıyor ve gerçekten hayatı çekilmez hale dönüştürüyor. Önce bir öğrenelim aslında.
Hemen anlatalım.
Niye kabız oluyoruz hocam? Niye bir başkası çok rahatlıkla dışkılarken bir diğeri sorun yaşıyor?
Kabızlık, kabızlık, kabızlık hemen anlatıyoruz. Kabızlık bağırsak sistemimizin probiyotik denen bir sistemi var. Nedir bu? Bağırsaklarımızın faydalı mikropları. Şimdi şöyle anlatayım. Buradan bağırsaklarımızda böyle ağız yolundan girdi, geçti, midemizi geçti. Mideden sonra bağırsaklara geçti. Buradaki bağırsaklarımız bunlar. Ondan sonra kalın bağırsaklarımız var. İşte kalın bağırsaklar böyle şey yapıyor. Şöyle çizdik. Geldik en son çıkış bölümüne. Şimdi kabızlık ne? Bu bağırsaklarımızın içinde, bu ince bağırsakların içinde probiyotik denen faydalı mikroplar var. Bunlar yediğimiz gıdaların güzel parçalanmasına sebep oluyor. Bir gıdanın güzel parçalanması için bu probiyotikler lazım ama su lazım, su. Eğer su yoksa, yani siz az su içiyorsanız ne yaparsanız yapın kabız olursunuz.
Kaç litre içmek gerek?
Şimdi herkese göre değişmekle beraber iki litre en az su içmeniz lazım. Yani sekiz bardağa yakın su içmeniz lazım. Ben çay içiyorum, şu içiyorum, bu içiyorum falan diyorsunuz ama onları da kısmen etkiler ama yine de siz suyunuzu içip ona göre bakmanız lazım.
Buna çay da dahil mi?
En önemlisi idrarınızın rengine bakacaksınız. İdrarınızın rengi ya beyaz ya da açık sarıysa suyunuz iyi demektir.
Hı hı.
Eğer idrarınız koyuysa o zaman suyunuz az demektir. Şimdi su olmadan olmuyor. Bir de sebzeler önemli. Yani posalı yiyecekler önemli. Posalı yiyecekler de olmazsa bunun içindeki sistem dolaşımdaki sıkıntı oluyor.
Hangi gıdaları tavsiye ediyorsunuz en çok?
Sebze çok önemli. Her türlü sebzeyi tavsiye ediyorum. Bamyasından tutun da yeşil yapraklı, pırasa, lahana, kış, kışın kış sebzeleri, yazın yaz sebzelerini kesinlikle ihmal etmemek lazım.
Pırasa, lahana.
Bol sebze yemek lazım. Meyvelerimiz de güzel. Meyveleri kabuklarıyla beraber yemenizde fayda var. Onlar da çok önemli. Ben şimdi size en önemli söyleyeceğim şey şu. Kabızlıkta ne oluyor? Geliyor geliyor son büyük abdest çıkma yerinde rektum diyoruz. Burada böyle bir birikim oluyor. Buraya büyük abdest geldiği zaman buradan kalkan uyaran beyine gidiyor. Beyin diyor ki çabucak boşalt bunu diyor. Eğer siz büyük abdeste gitmeyi ertelerseniz, eğer siz bunu daha sonra yapayım filan derseniz buradaki sistemde şöyle genişleme oluyor. Normalde bu kadar da cevap verecekken bir süre sonra burası genişliyor böyle. Siz dünya kadar atılması gereken zehiri içinizde tutuyorsunuz.
Hmm.
Bu tekrardan geri emilim olup vücudu tekrar zehirleyebiliyor. Düşünün süt, sütü diyor ne kadar güzel. Ben pisliği temizleyeyim şu kapının önüne getireyim, atmayayım dışarıya.
Bir gün, iki gün sonra ne olacak? Buradan pislik içeriye tekrar yayılacak.
Tabii.
Koku yayılacak. O yüzden ne yapmamız lazım? Bunu bir önce dışarıya atmamız lazım. Atmazsak sıkıntı.
Vücuda yayılacak değil mi?
Kap, evet, geri geri emilecek.
O ağır.
Atılması gereken zehir. Vücut onu ayarladı. Dışarıya atması gereken bir zehir bu. Eğer bunu vaktinde yapmazsanız rektum denen sistemi bozuyorsunuz. Yani büyük abdest çıkacak yerdeki sistemi bozuyorsunuz. Buralarda sıkıntı oluyor. O zaman her gün tam çıkış, büyük abdestin çıktı makat bölgesinin bir önündeki yer.
Rektum dediğiniz, affedersiniz, hani makat bölgesi değil mi? Makat. Hı. Ha.
Ve en çok en çok kanserler burada oluyor.
Rektum kanserleri.
On, rektum kanserleri çok oluyor. Tam büyük abdest çıkma ağzı tam çıkış yeri şurası diyelim. Bunun çıkan yerinin o bir üst bölgesine rektum diyoruz biz buna.
Peki her kanama kanserin belirtisi midir?
Her kanama kanserin belirtisi değildir. Hemoroid kanaması da olabilir. Şimdi biraz sonra onları da çizip göstereceğim. Onunla bu sistemi ayıracağım ben size ama benim size tavsiyem her gün bir sefer muhakkak büyük abdeste oturunuz. Büyük abdeste oturduğunuzda canım kardeşlerim dikkat edeceğiniz husus kesinlikle ve kesinlikle eski sistem tuvaletler varsa o daha doğrudur. Ama evet, eski sisteme çok kalmadı ama ne kadar da dikkat ederseniz o kadar önemli o.
Alaturka tuvalet. Artık kal- çok kalmadı hocam Alaturka. Ee, şeyi öğrenelim. Alafranga tuvalette oturma şeklini aslında öğrenelim.
Evet, alafrangada oturma şeklini ben şurada şöyle bir göstereyim.
Bakın bu çok önemli çünkü en çok biz e, özellikle hemoroid hastalığında e, uzun süre tuvalette oturduğumuz zaman hata yapıyoruz.
Bakın tuvalette yapılan hataları anlatıyorum. Böyle oturuyor, bir de bacak bacak üstüne atıyor, alıyor eline telefonu, böyle büyük abdest çıkmaz. Çünkü var yapanlar var.
Var mı hocam öyle <laughs> bacak bacak üstüne atan?
<laughs> Gördün mü diyeceksiniz.
Öyle mi?
Şimdi bakın, böyle oturduğumuz zaman bağırsak sistemimiz, kas sistemimiz ona göre ayarlı. Ona göre bu çıkışta kolaylık sağlıyor. Ama böyle oturduğumuzda sıkıntı var. Peki ne yapmamız lazım bizim? Ya ayağımızın altına bir tahta parçası koymamız lazım ya da bedeni biraz böyle öne doğru eğmemiz lazım ki çıkışa rahatlatalım, çıkışı kolay ve bunda başka bir şeyle meşgul olmamanız lazım. Aşırı aşırı oturduğunuz zaman buralarınızdaki varislerde falan sıkıntı olur.
Telefonla oynamayacaksın, kitap okumayacaksın.
O yüzden dikkat etmeniz lazım.
Hmm.
Yani alafranga tuvaletlerde uzun süre oturmamak lazım. Oturacaksanız da biraz böyle öne eğip kendinizi tamamen büyük abdesti atmaya konsantre edeceksiniz kendinizi.
Peki büyük abdesti atmaya konsantre olurken ıkınıyoruz ya hocam bir de.
Heh. Ikınmada da çok önemli. Aşırı ıkındığınız zaman işte hemoroidleri tazeliyorsunuz. Aşırı ıkınmamak lazım ama çıkarmak için de o sistemi yapmak lazım. Peki o zaman ne yapacağız? Kabız olmamak için size bir karışım anlatacağız. Bu ne yapıyor?
Bağırsaklarımızın faydalı probiyotik sistemini kuvvetlendiriyor.
Evet, kabızlık problemi yaşayanlara probiyotik etkili bağırsak sağlığını koruyan bir sirke tarifi vereceğiz.
Ve bu çok yüzde yüz etkili. Lütfen yapsınlar. Herkes çok memnun olacak bundan.
Malzemeleri de ekrana getirelim.
Çocuklarınıza da verebilirsiniz. Herkesin kullanabileceği güzel bir karışım bu.
Allah Allah, hiç yani Medine hurmasından sirke yapıldığını bilmiyordum hocam.
Ama o kadar güzel oluyor ki, o kadar iyi oluyor ki, bakın bildiğimiz...
Çok başka, hiçbir yerde duymadığınız kabızlığınızı önleyecek, bağırsak floranızı düzenleyecek, sizi o yaşadığınız cehennem azabından kurtaracak.
Evet, evet,
Çünkü gerçekten dışkılayamamak bir cehennem azabıdır.
evet.
Hemoroid yaşamak bir cehennem azabıdır. Yani onun ağrısını çeken bilir derler ya. Medine hurmamız var, kuru incirimiz var.
Bunları güzelce yıkadık. Yıkadıktan sonra bu Medine hurması, diğer ki, kilis hurmamız da vardır, Kudüs hurması da vardır. Onlardan da olur ama Medine hurmasından daha güzel oluyor. Hangisi bulursa olur. Yaklaşık on tane kadar hurmaları şöyle çekirdekleriyle beraber birazcık ezip attık.
Zaten bu incir, kayısı, hurma bağırsakların çalışması için çok etkili değil mi?
Evet, bunlar bağırsakları çalışması çok önemli. Evet, incirin tazeleri de olabilir, tazesi de olabilir ama kurusu da olabilir. Bakın incirin çok büyük bir özelliği var. Her şu bir tanesi bir çiçek. Bakın her bir çekirdek bir çiçek.
Evet.
O kadar güzel bir nimet incir. Her gün yedi tane zeytin, bir tane incir yiyiniz.
O kadar etkili.
Çok etkili.
Yalnız inciri çok fazla kaçırdığınız zaman da kilo da alıyorsunuz. Onu, değil mi hocam?
E, tamam, tatlı olduğu için birazcık olabilir dediğiniz doğru. Onlara da dikkat ediniz.
Bu denenmiştir.
İncirleri, <laughs> incirleri taze tazesinde kullanabilirsiniz.
<laughs> Denenmiş bir şeydir. Çok seviyorum inciri çünkü.
Kurusu da olabilir. on tane de incirimizi koyduk. Bakın bunu yapın. Bu çok mucize bir şekilde bağırsakları çalıştırıyor. Çocuklarınıza da verebilirsiniz. Bağırsaklarınızı çok güzel çalıştıracak bir karışım anlatıyoruz. Bir de kayısılarımız var. Kayısının da eğer bulabilirseniz tazesi de olabilir, kurusu da olabilir. Bu gün kurusu olandan da olabilir, bundan da olabilir. Yaklaşık on tane kadar da kayısı attık. Bunları önce yıkamıştık, kurulamıştık. Kurutmuştuk daha doğrusu. Bir çorba kaşığı kadar tuz koyuyoruz. Kaya tuzu koyduk. Bir bardak sirke koyuyoruz. Üstüne dört litre su koyacağız.
Sirke yapıyoruz hanımlar. Kabızlık problemi yaşayanlar için çok özel bir sirke.
Aman, ama nasıl sirke yapıyoruz? Bağırsakları çalıştırıcı.
Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Yani sirke nasıl bağırsak çalıştıracak, nasıl olacak? Bunu nasıl kullanacağız?
Neden? Sirke çok özel probiyotik. O zaman ne yapacağız? Bu sirkeden, bu sirkeden akşamları yatarken, akşamları yatarken ve sabah, akşamları yatarken ve sabah Heh, teşekkür ederim. Sağ ol. Akşamları yatarken ve sabah bir fincan, isterseniz bir çorba kaşığı kadar, pardon, bir çay bardağı kadar içebilirsiniz. Ben, bana mideme dokunuyor derseniz ayran yapabilirsiniz bundan. O şekilde içebilirsiniz. Hiç dokunmaz o zaman. Bunu üstüne tarih de atmamız lazım.
Akşamları mı yapacağız bunu?
Ağzını sabah da içebilirsiniz, akşam da içebilirsiniz.
Akşamda.
Ama ben size en güzeli akşamları yatarken bir fincan kadar içmenizi tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Ama bana bir fincan yetmiyor hocam, bir bardak kadar yetiyor derseniz siz bir bardak içebilirsiniz. Ayran yapabilirsiniz. Bunlara dikkat edeceksiniz. Üstünü muhakkak bezle ya da böyle kağıtla ya kapatmanız lazım.
Kapatalım mı hocam?
Şöyle kapatalım. Lastiğini de koyalım.
Bir de Feridun Hocam'dan öğrendiğimiz bir şey var ki yaptığınız her sirkenin mutlaka üzerine tarih atmanız gerekiyor.
Üstüne de tar tarih atacağız. Ta, ne diyeceğiz buraya? Mesela ne sirkesi bu? Kabızlık sirkesi diyeceğiz. Kabızlık sirkesi.
Bugünün tarihini atıyoruz.
Evet.
bir Ekim iki bin yirmi. Şimdi hocam bu kaç gün ve nerede beklemesi gerekiyor?
Bir. Hemen on beş yirmi gün içinde bu olacak. Serin bir yerde.
Evet, diğer sirkelerimiz de var biliyorsunuz geçen haftadan yaptığımız.
Evet. Bakın böyle tarihinde attık. Evet. Onları da önümüzdeki hafta süzüp gösterelim inşallah size. Kardeşlerim, bu bağırsaklarınızı çalıştıracak çok önemli probiyotik sistemini kuvvetlendiren çok güzel bir karışımdır. Bunu muhakkak yapınız, çok fayda göreceksiniz. Bütün kabız kardeşlerim korkmadan bunu yapsınlar.
O kadar faydalı.
Çok çok faydalı ve çok rahatladıklarını, çok güzel bir şekilde bu sistemi hallettiklerini görecekler.
Şimdi tansiyon hastasıysan, şeker hastasıysan, değil mi?
Evet.
Mide rahatsızlığın varsa yine de yapacağın, yapabileceğin, çok rahatlıkla tüketebileceğin bir gıda olacak bu.
Kabızsanız tansiyonunuz da bozulur.
Öyle mi?
Evet. Kabızsanız sinir sisteminiz de bozulur. Yani bağırsaklarınızın kabızlık sistemi ve probiyotik sistemi iyi değilse bütün bedeninizde sıkıntı vardır.
Yani şunu söyleyelim o zaman, eğer kabızsan bedeninde yolunda gitmeyen bir şeyler var.
Aynen öyle.
O sisteme kulak ver ve mutlaka bir an önce dışkıla, çünkü onlar içinde kaldıkça seni zehirliyor.
Çok önemli. Kulak vereceksiniz. Dışkılayacaksınız. Kaldıkça, çünkü o son bölümde başka türlü hastalıklara, işte hemoroide sebep oluyor. Ya da Allah korusun orada aşırı durmaya bağlı kanserlere sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Bu kabızlık önemli değil, çok önemli. Bedenimizin sağlığı açısından çok çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki o yüzden şöyle bağlayalım. Az önce dediniz ya mesela eğer kabızsan tansiyonun da bozuluyor.
Tansiyon da bozuluyor.
Şimdi demek ki hani kabızlık bu kadar yaygın, tansiyon bu kadar yaygın. Kabızlığa şöyle bir çözüm önerimiz vardı. Şimdi tansiyona bir çözüm önerimiz olsun.